Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam iki cihan serveri, Hatemül Enbiya, İmamül Harameyn, Resulü Sakaleyn, alemlere rahmet olarak gönderilen gözümüzün nuru, gönlümüzün süruru Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin üzerine olsun. Kıymetli arkadaşlar, kavimler dersinde e, Ashab-ı Kariye'den de bahsedelim. Yasin suresinde köy ya da şehir halkı anlamına gelen, özellikle de Kur'an-ı Kerim'de şehrin uzak kesiminden koşup gelerek halka Allah'ın gönderdiği elçilere inanmalarını tavsiye ettiği belirtilen mümin kişinin adı, mesleği, elçilere inandığı için öldürülmesi sırasında kendisine reva görülen zulüm ve işkencelerle ilgili birçok rivayet var. Ashab-ül Kariye kıssasının amacı değerli arkadaşlar, bu kıssanın amacı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin peygamberliğini ispat etmek, Allah'ın elçilerine karşı gelenlerin, Allah'ın elçilerine karşı tepki gösterenlerin, inkar edenlerin, yalanlayanların akıbetlerini gözler önüne sermektedir. Ashab-ı Kariye'nin kimler olduğu, hangi şehirde oturdukları, kendilerine gönderilen elçilerin ve iman eden şahsın kimliklerine dair Kur'an'da hiçbir bilgi yok. Tefsirde kaydedildiğine göre Kariye, Anta- Antakya, oraya giden elçiler Hazreti İsa'nın havarileridir diyerekten e, Elmalı Hamdi Yazır'ın e, kitabında, diğer tefsir kitaplarında rivayetler var. Ben şunu bilmem gerekiyor. Öncelikle Ashab-ül Kariye, köy, şehir halkı anlamına geliyor. Yasin suresinde وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَ diye bahsediliyor. Müfessirlerce bu bölgenin, Kariye'nin Antakya olduğu konusunda rivayetler var. Buraya gönderilen üç elçiden ve onları yalanlamasıyla kuvvetli bir ses neticesinde helak olduğu. Evet, bu kavmin helak olan kavimler içerisinde gösterildiği kuvvetli bir ses neticesinde helak olduğu konusunda bilgiler varken, Duhan ve Kaf surelerinde adı geçen Tübba kavmi helak olan kavimler arasında değerli arkadaşlar, Mekke müşriklerine en yakın olan kavim Tübba kavmidir ve bu önemlidir.
Bir de Kalem suresinde Ashab-ül Cennah, bu bir kavim değil. Ancak bundan da bahsedelim. Hani Kur'an-ı Kerim bilgisi neticesinde e, Kur'an-ı Kerim'de topluluklar, kavimler, arkadaşlar e, bu açıdan şu Kalem suresinde zikredilen üç kişinin, şu üç kişinin durumu şöyle farklı. Şimdi Araplar tarafından bu olay biliniyordu. Bu üç kişinin amacı babalarından kendilerine kalan rivayette bir bahçe var. Çok verimli bir bahçe. Cennet misali bir bahçe. Bu bahçeden babaları tarafından daha önceki zamanlarda hasat edilmeden daha henüz o hasat ambara ya da satışa sunulmadan önce yoksulların hakkının verilmesiyle ilgili bir uygulama varken miras olarak evlatlarına kalan bu bahçenin evlatları tarafından yoksullara, miskinlere karşı e, amaçları yoksullara verilen hayırdan onları engellemek amacını taşıdığı için sonrasında ise bu bahçe onların ellerinden alınıyor. Bir geliyorlar bahçeye ki bu bahçe yanmış halde e, Sübhansın ey Rabbimiz, biz kesinlikle zalimlerdenmişiz diyorlar. Yazıklar olsun bizlere, bizler doğrusu azgınlarmışız. Ola ki Rabbimiz onun yerine daha iyisini verir. Biz kesinlikle Rabbimizin rızasını arzulayacağız, arzulamaktayız dediler. İşte böyle azap. Ahiret azabı ise elbette daha büyüktür. Keşke bunu bilselerdi, ibret alsalardı diye. Sonrasında ise bu kardeşler tabii ki de tevbe ediyorlar. Ancak biz buna Ashabul Cennah diyoruz. Bundan da bahsetmek istedik. Daha önceki yıllarda sorulmadı. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Kavimlerle alakalı Ashabul Fil var. Fil suresinde geçiyor. Ashab-ı Kalip Bedir Savaşı'nda öldürülüp kuyuya atılmış olan müşrikler kastedilirler arkadaşlar. Kur'an bilgisi dersinden şimdi bunu bir Ashab-ı Kalib'i e, kelime içerisinde kullanayım. Bedir Savaşı'nda öldürülüp kuyuya atılan müşriklere Ashab-ı Kalip deniliyor. Evet. Şöyle baktığım zaman Kur'an-ı Kerim'de zikredilen kavimlerden bir de şunu da hatırlatayım. Kitabımızda gerçi bu not olarak verilmiş. Biliyorsunuz ki Yunus peygamberin kavmi olan Ninova halkı kendilerine azabın başladığı ama tevbe istiğfar Yunus Aleyhisselam'ın da onlara dönmesi neticesinde azabın üzerlerinden kaldırıldığı tek kavim olarak biliniyor. Umarım derslerimiz faydalı olmuştur. Ben Nurettin Gültekin. Hepinize teşekkür ederim.